Ben bunu topladım, ayrıca ayıkladım, tarttım 12,5 kilo.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi bu sene bundan 15 kilo bekliyorum Allah nasip ederse.
Gösterelim. Acaba çıkar mı? Buyurun. Gelelim kamera.
Yani hemen her yaprakta fındık var. Görebiliyor musun Sezgin?
Gösterelim. Gösterelim.
Sezgin bak abi. Bak burası fındık, fındık, fındık. Görüyor musun? Bak iki tane burada var. Bir tane orada var.
Hı hı.
Yani komple fındık şey yapmış.
Evet.
Mart dölü tutmuş yani.
Mart. Mart dölü tutmuş.
Bütün yaprakların altında fındık. Yani hepsi tutmuş mübarek.
Hı hı.
Şimdi Mayıs, Sezgin Bey, Mayıs dölü de yapacak mı bu fındık?
Şuraya göster.
Nereye yapacak acaba?
Onun dışında eğer birileri satamadığı halde çakma mallarını bugün çeşitli yalandan dolanlarla bizim iz düşümüz gibi davranmaya çalışaraktan ya da işte aynısıymış benzeriymiş işte yok efendim daha iyisiymiş de vesaire demiş gibi ya söylemlerle birileri bilin ki ha o zaman işte az önce gördüğünüz fındıkları görmüyorsanız bu kuruluşlardan malzeme alanlar, satın alanlar eğer verecekleri varsa para vermesinler bana göre. Çünkü niye kandırıldınız kardeşim yani? Kandırıldıysanız şu fındıkları eğer görmüyorsanız eğer para verenler vermek doğru mu sizce?
Evet.
Borcun varsa vermeyeceksin.
Doğru değil.
Hatta gitsinler savcılarımıza suç duyurusunda bulunsunlar. Çünkü sizleri kandırarak mal satmışlardır. Yılınızı kaybediyorsunuz dolayısıyla. Bundan dolayı da dikkatli olun. Evet, 29 Nisan 2020 ve bir fındık bahçesindeyiz. Sayın Haydar Ak, burası İzmit, Ortaburun Mahallesi. Haydar Bey tanıyorsunuz fındık üreticileri. Geçen sene bu bahçede özellikle videolarında görürsünüz fındık topuru başlıklı bir videomuzun çektiğimiz bahçe burası. Ve bu sene de Haydar abi bu bahçede hem rekor gelişimi tabandan gene kullandı ve de aynı zamanda tabii biz söylemediğimiz halde. Yani dedi ki ben gene kullanacağım. Kullan abi, canı sağ olsun. Rekor gelişim 2 yılda bir atılan bir üründür.
Evet.
Ayrıca da yaprak gübremizi kullandı 2 kere. Şu bölgede 2 kere kullandı. Videonun sonunda yine ne zaman kullanılması gerekiyor? Yılda kaç kere, 3 kere, 4 kere, 5 kere ne zaman bunları ben size anlatacağım. Halen de kullanılmaya devam edecek. Hatta 2-3 gün sonra atacaksınız tekrar üçüncüyü. Dolayısıyla Haydar abi bir anlatır mısınız? Geçen seneki verimimiz gösterdik. Peki ne çıkmıştı bir anlatalım şöyle.
Geçen sene evet, yetişkin bir ocaktan özellikle topladım, ayrı topladım.
Şöyle bir ocaktan işte ne aldık ya? He. Evet. Hı hı.
Ayırdım kabuğundan tarttım 12,5 kilo.
Evet. Bizim de konuştuğumuz buydu zaten.
Yani ortalama bu seviyeye gelen bir ağaç 12,5 kilo fındık verebiliyor.
Evet.
Ben bunu gördüm.
Boş yoktu zaten. 5'e 5 dikim burası.
Boş 5'e 5 dikim zaten komple patozla
Hı hı.
Yarım çuval boş da olmadı. Yani boş hiç denecek kadar az.
Anladım. Çok güzel, harika. Ben boş derken boş ocak da yoktu zaten yani. Geçen sene gezmiştik beraber. Hiç yoktu. Onu geçtik.
Kesinlikle aynen.
Şimdi şöyle Haydar abi. Peki böyle bir yüksek verim aldığınızda genelde ertesi yıl ne olurdu?
Şimdi ertesi sene fındık dinlenmeye geçer.
Geçerdi.
Yani çerezlik gene bir şey alırsın ama
Evet. Gelelim şimdi buraya.
verim düşer yani ikinci sene.
Evet. Haydar abi şimdi çerezlik. Peki senin şu anki hedefin bu sene ne abi şu anda? Bu bahçede.
Şimdi ben yetişkin bir ocakta geçen sene 12,5 kiloyu yakaladım.
Evet. Şu an hedefimiz ne?
Ben bu sene 15 kiloyu bakalım yani hedefliyorum ve tomurcuktayken rekor gelişim sıvı gübreyi de uyguladım ben buraya.
Hı hı. Rekor gübresi bu gübre. Evet.
Rekor gübreyi uyguladık.
İki kere uyguladın sen de.
İki kere uyguladım. İşte bir hafta içinde üçüncüyü uygulayacağız Allah nasip ederse.
Evet.
Mart tutumu, döl tutumu muazzam.
Hı hı. Muazzam.
Geçen sene farklıydı.
Kameraya bakalım şöyle. Ha.
Geçen seneki döl tutumu Mayıs döl tutumuydu.
Mart azdı diyorsunuz.
Mart azdı, hatta rekor gelişimi topraktan uyguladıktan sonra arkada bayimiz Sezgin Bey'e, rekor tarıma dedim ki ya fındık gözükmüyor bu bahçede.
Bayimiz Sezgin ve Rekor Tarım. Sakarya bayimiz.
<laughs> Bunu ne zaman göreceğiz falan.
Hı.
Acele etmedi, fındık görünür dedi.
Tabii ki.
Mayıs'tan sonra muazzam bir fındık oldu.
İşte yörenizin iklim açısından baktığımızda genelde Mayıs tutumları söz konusu oluyor.
Enteresan.
Genelde yörenizde pek fazla Mart tutumu tutmuyor.
Evet.
Niye? İklim şartları buna müsaade etmiyordu. İşte bakın rekor gübre, yaprak gübresi arkadaşlar.
Evet.
İşte biz burada bunu özellikle ta o tozlaşmanın bittiği, özellikle püsküllerin tozunu bitirdiği, ondan sonra şeylerin, karanfillerin kırmızıdan yeşile döndüğü, işte 5 kuruş ayarında olduğu dönemde tomurcukların attınız. Doğru mudur yani? Ha, o dönemde birinci uygulattırdık.
Aynen, doğru. Şu anda arıların tacizine uğruyoruz.
Niye?
<laughs>
Öyle mi? O zaman kaçalım hafiften hafiften gelin böyle. Evet. Çünkü arılar diyor ki gidin buradan. <laughs> Siz arıcısınız aynı zamanda. Ha.
Evet.
Sizin tavsiyenize uyacağım ben. Ha. Şimdi şöyle Haydar abi, kameraman da uyuyor değil mi bu arada? Ha. Şimdi Haydar abi şöyle. İşte burada birinci döllenme noktasında biraz geç kaldığımız için aslına bakarsanız istemiş olduğumuz ideal yüksek verimi hani alıyorduk ama niye olmasın daha fazlasını almak yani?
Evet.
Ha, daha fazlasını niye almayalım?
Biz de benim amacım standarda bağlamak.
Bağlamak şu an olduğu gibi.
Yani her sene aynı fındığı.
Şu anki bir hali gösterelim ağaçlarımızda. <clears throat> Şu arı sizin gitmiyor galiba. Sizi ayrıca ilgileniyor.
Evet.
Bana da gelmiyor. Şöyle isterseniz bir daha mı gidelim? Ha.
Gider o şimdi.
Demek ki arı o şekilde gider diyorsunuz. Tamam. Şu yaprakları çekelim arkadaşlar ve bugün şu an 29 Nisan 2020'deyiz. Ve işte bölgenin halini, insanlar şu an ağaçların halini biri görüyor. Haydar abi nedir durumu? Yani hedefimiz tutacak mı gene bu kez? Mart tutumları şu an bu şekilde.
Abi şimdi bak kaldırıyorum.
Daha yapraklar çoğusu açmadı.
Evet. Şimdi hemen hemen her yaprakta fındık var.
Gelelim kamera.
Görebiliyor musun Sezgin?
Gösterelim, gösterelim.
Sezgin bak abi.
Bak burası fındık, fındık, fındık. Görüyor musun? Bak iki tane burada var. Bir tane orada var.
Hı hı.
Yani komple fındık şey yapmış.
Evet.
Mart dölü tutmuş yani.
Mart. Mart dölü tutmuş.
Ani hareket etmezseniz şey yapmaz.
Biraz daha inelim. Doğru. Ani hareket tamam. Ani hareket yapmayalım. Biraz daha inelim o zaman. Yavaş yavaş kaçalım yani. <laughs> Abi şu genç dallarda olsun, gövdelerde olsun. Bir onlara bakalım şöyle.
Evet abi. Hemen.
Çünkü söylediğimiz konu çok önemli konu. İnsanlar şaka gibi geliyor aslında bu konu. O yüzden canlıca gösterelim buyurun.
Evet.
Ha.
Evet Sezgin çek abi. Bütün yaprakların altında fındık. Yani hepsi tutmuş mübarek.
Hı hı.
Şimdi Mayıs, Sezgin Bey Mayıs dölü de yapacak mı bu fındık?
Şöyle göster.
Nereye yapacak acaba?
Yapacak işte, onun için devam ediyoruz ya.
<laughs>
Nereye yapacak? Daha yapacak boş ver. Ağacın bak etrafı boş daha bakın.
Bak abi buyur. Görüyor musun?
Abi sen fındık istemiyor musun daha fazla?
<laughs> Ya muhakkak istiyoruz da.
<laughs> Yani istiyorsak Haydar Beyciğim bekleyeceğiz abi.
Her taraf, her taraf fındık.
Ha, özür kameraya çarptı. Şimdi gelelim böyle. Bak zaten şu manzara görüyorsunuz. Geçen sene aynı manzarada çekiyoruz. Aynı bahçedeyiz.
Evet.
O yüzden bu önemli konu. Peki Haydar abi, bahçeye bakıyorsunuz. Bak Allah için gelelim kenara şöyle. Bakın bahçeyi çekelim.
Evet.
Görüyor musunuz? Tertemiz, pırıl pırıl. Otunu her zaman alıyor. Yani budur ya. Bu kadar yani. Peki ağaçlarımızdaki genel büyüme trendi artıyor. Ağaçlar büyüyor. Doğru mudur? Yani sonuçta iki yıldır rekor gübre ürünlerini kullanıyorsunuz hali.
Geçen sene hem muazzam bir verim aldık.
Evet. Tamam.
Rekolte çok iyiydi.
Tamam.
Uç sürgünlerde 25-30 santim, 40 santim olan yerler var.
Tamam. Tamam.
Hem fındık hem uç sürgünü.
Şu an sürgünler nasıl?
Şimdi daha ilkbahar, yani yeni daha sürgünler daha yeni başladı.
Evet.
Ama zaten bu sene sulama imkanımız da var inşallah.
Yani şöyle,
Yani durdurmayacağız. Başladı yani, daha yeni başladı.
ama sulama yaparsanız bakın yüzeysel yapmayın. Yani o konuda hani sürekli sulama yapmayın. Eğer sulamaya başlarsanız hani birazcık suyu iyice sulayın, emdirin.
Hmm.
Öyle çok hani suya da alıştırmayın. Benim tavsiyem hani öyle hani yüzeysel böyle su yaptırtmayın yani böyle.
Anladım, anladım.
Biraz emsin suyunu güzel güzel.
Hı hı.
Sonra da bir daha mümkün olduğu kadar gene sulamayın.
Anladım.
O da çok lazım ve ihtiyaç duyarsa. Şu an bir ihtiyaç görüntüsü var mı? Ha.
Hayır, şu an yok. İç doldururken sıkıntı yaşıyoruz biz fındıkta.
Evet. Aynen.
O da randıman.
Bakacağız, göreceğiz. Şimdi attığınız bu arada rekor gübre yaprak gübresi de arkadaşlar. Yani susuzluğa karşı destek sağlayan üründür. Stresini önleyen bir üründür. Bilginiz olsun.
Hmm.
Zaten rekor gelişimi yine uyguladınız.
Evet.
Bir de bunu uyguladınız.
Aynen.
Zaten diğer gübreleri de veriyorsunuz. O standart onlar eskiden yıllardan beri devam ediyordu haliyle.
Tabii. Aynen.
Bundan dolayı da bence acele etmeyin. İhtiyaç yoksa da gerek yok.
Hı hı.
Zaten bu arada bilmediğim bir şey daha var Haydar Bey'in.
Muhakkak. Hı hı.
En az bir 10 gün daha erkencilik sağlayacaksınız bu kez. Tamam, yıl biraz geriden geldi bu sene genel anlamda. Yıl çünkü iklim hava burada soğuktu malum.
Hmm. Hasatta 10 güne.
Hasatta bir etrafa göre de bir 10 gün daha 15 gün daha erken alacaksınız.
Hmm.
Bu da zaten size o dönemdeki susuzluk olayını da erken çekecek yani. Bunu da bilin haliyle.
Hmm.
Ha, şu ağaçlarımızı çekelim önce, buyurun gelin. Bakın görüyorsunuz ağaçlarımız ışıl ışıl pırıl pırıl.
Şimdi Savaş Bey, Geçen sene 12,5 kilo fındık aldığım ocak bu.
Var mı peki iklim nasıldı bu sene? Yani bir anlatır mısınız? Ha, buyurun. Ha, budur diyorsunuz.
Şimdi vatandaş der ki yani 12,5 kilo verir mi vermez mi?
Ha.
Ben bunu topladım, ayrıca ayıkladım, tarttım 12,5 kilo.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi bu sene bundan 15 kilo bekliyorum Allah nasip ederse.
Gösterelim. Acaba çıkar mı? Buyurun.
Yani
Geçen sene diyorsunuz ki Mart döllemesi yoktu bile diyorsunuz. Şu anda.
geçen sene Mart döllemesi çok zayıftı. Bu sene Mart dölü çok güzel. Mesela muazzam abi.
Gelelim gösterelim kamera şöyle.
Hepsi fındık şunların.
Kamera yakın göster. Yakın, yakın.
Geçen sene 15 kilo veren fındık. Bak komple fındık. Buyur abi. Hepsi fındık şunların.
Evet.
Yani yine döl tutumu çok güzel. Mart döl tutumu bu sene güzel oldu.
Evet. Şöyle bir gösterelim. Bakın bahçemizi görüyorsunuz.
Genç fındık da çok güzel olmuş.
Hı hı. Evet. Genç fındık. Gösterelim. Nedir buradaki olay?
Evet. Döl tutumu muazzam.
Olmaz mıydı böyle normalde?
Yani genç fındık genelde olur ama yani bu da
Hı hı. Böyle bu kadar yoğun olmaz yani.
muazzam tutmuş ya fındık.
Sonra şu ağaçtan ne kadar fındık çıkar şimdi? Bak hep fındık şu anda.
Ya işte böyle ilk defa ben geçen sene bu ocağı ayrı topladım, bir tarttım.
Hı hı.
Kilogram olarak ocak ne kadar fındık verir onu yeni tecrübe ettim.
Küçükleri de atmadınız.
Küçükleri hiç tartmadım.
Şimdi biz az önce şeydeydik, Karasu tarafındaydık. Sizin memleketiniz aynı zamanda orası.
Evet.
Orada bir bahçedeydik. Zaten videolarda izleyeceksiniz. Taşımışlar ağaçları. 3 yıldır taşımışlar ama ağaçlar sökülmüş, bir yere taşınmış. Ama bir türlü gelişmemiş yani. Böyle vurmuşlar 1 metre, 1,5 metreden. Onlarda bile şu an bu sene 1 kilo, 1,5 kilo fındık çıkacak kadar verim. Hem topraktan rekor gelişim uygulandı orada da hem de yapraktan uygulandı bir kere.
Maşallah. Hı. Doğru.
İkinciyi de devam edecekler şimdi. O yüzden bu noktada durum böyle. Şöyle ağaçlarımın güzelliğini gösterelim. Şöyle bakın şuradan bir gelelim böyle bir. Peki onu sordum ben size. Şimdi siz bahçenizdeki genel anlamda yıl yıl daha iyileşme görmüyor musunuz yani?
Görüyorum.
Yani nihayetinde zaten buna istinaden de gelelim şöyle.
Tabii. Tabii.
Gelelim şöyle ağaçlarımızı gösterelim. Dölleri gösterelim. Buyurun gelin. Gösterelim. Evet.
Evet. Abi komple fındık bak, görüyor musun? 1, 2, 3, 4, 5. Yani şu kadar yerde 5 tane fındık tutmuş.
Fındık var. Evet.
Yani bir de Mayıs'ta takviye yaparsa.
Dağda yaprak açımı devam edecek. Şu an çok ağaç eksik yani.
Tabii. Aynen.
Çünkü iklim itibariyle biraz geç geldi iklim.
Evet. Ya şimdi dediğin gibi Mart döl tutumu bu sene çok üst düzeyde oldu.
Evet. Şöyle kamera yapar gibi şöyle bir duralım şöyle.
Evet.
Ondan sonra dur. Şöyle. Ha. Evet. Şimdi Haydar abi gelelim böyle. <clears throat> Bugün şu görüntüyü de güzel bakın. Bahçemiz tertemiz. Ben şimdi kullanımla alakalı bilgi vereyim. Rekor gübre yaprak gübresini zaten rekor gelişimi öğrendiniz. Onun nasıl uygulanacağını biliyorsunuz. Rekor gelişimi, rekor gübre yaprak gübresini ise niçin kullanıyoruz? Dedik ya bir, özellikle döllenme noktasında bitkide stres oluşturmasın, soğuğa karşı direnç göstersin. Ondan sonra dolayısıyla döllenmeyi bir kere sağlıklı yapsın. Çünkü döllenmenin evreleri var. İşte bu arada tozlanma nasıldı onu soracaktım. Yıl başındaki o Mart dönemindeki tozlaşma. Bir onu anlatır mısınız? Evet.
Şubat'taki diyelim, değil mi?
Ha, Şubat'ta gidelim.
Şubat'ta.
Siz evet.
Şubat'taki tozlanma dönemi verimli geçti benim gördüğüm.
Nasıl, ne gördünüz? Ne fark gördünüz eski?
Püskül, muazzam bir püskül popülasyonu vardı.
Hı hı. Tamam.
Yani tozlaşma döneminde de mevsim güzel geçti. Yani çok yağış, aşırı soğuk olmadı.
Hı hı. Evet.
Şubat biraz sıcak geçti.
Hı hı.
Randımanlı bir tozlaşma olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Şimdi tozlaşma demişken işte yaprak gübremizi de en son hasattan sonra bir kere kullanıyoruz Haydar abi.
Evet.
Çünkü Haydar Beyciğim özellikle bu gelecek senenin püsküllerini daha sağlıklı hale getirmek, gelecek seneye hazırlamak ağaçlarımızı.
Hmm.
Dolayısıyla çünkü Şubat'ta her şey daha bitki yürümüyor, duruyor yani.
Yani.
Dolayısıyla Şubat dönemindeki tozlaşma kalitesini, püskül kalitesini artırmak için hasattan sonra bir kere yine uyguluyoruz yaprak gübresini.
Hmm.
Dolayısıyla şu an üreticilerimiz şunu demesinler, işte geç kaldık, işte geç oldu vesaire demesinler. Çünkü şu an için hala Mayıs döllenmesini bekliyoruz. Bundan dolayı da şu anda da döllenme noktasında rekor gübre yaprak gübresini derhal uygulayın. Şiddetle tavsiye ediyorum hala. Kesinlikle hangi konuda olursa olsun ağaçlarınız şu an uygundur. Buradan başlayalım. Ta Trabzon'a kadar ki bütün fındık üreticilerine tavsiye ediyorum haliyle. Onun için durum böyle. Bir sanki bir şey soracaktınız gibi kaldı. Ben lafa girince.
Yok.
Tamam. Gelelim. Bir de başka ağaçlar yok mu burada? Cins olarak hep Delisava bunlar. Evet.
Başka var.
Evet. Bunları da uyguladınız.
Tabii <laughs> komple uyguladık.
Ne zaman diktiniz bunları?
Geçen yıl.
Nasıl gelişme?
Bu sene ikinci senesi.
Bunda fındık var mı?
Bunda yoktur. Yavru da.
Gösterin.
<laughs> Daha 15-20 santim uzamış baksana.
Buna sıktınız mı peki? Buna sıktınız mı?
Tabii tabii. Tomurcukken ama yani.
Gel burada fındık var bak işte al. Yok fındık değil, sürgün o.
Sürgündü sürgün. Ya bu aralar çok geniş. Geniş olduğu gibi dolduralım dedik biraz.
He. Ama bence yapmayın öyle. Bak ağaçlar büyüyor.
<laughs> Şimdi
Konuştuk 5'e 5. Ha.
bir dal bırakırsın, iki dal bırakırsın.
İşte Karadenizli ya işte zaten.
Yani çok.
<laughs> Gel abi gel sen gel.
<laughs>
<laughs> Gel. Şimdi zaten sık dikiyorsunuz ve daha sonra bak ağaçlarınız büyüyor. Güzelce büyüyor. Şunları gösterin. Başka cins ne vardı orada abi? Başka?
Bu vermiş fındığı bak. <laughs>
Göster buyurun gelin. Ha. Geçen sene dikimi bu da.
Geçen sene diktim.
Evet bakalım. Bakalım.
Evet Sezgin Bey. Fındığı yakaladık geçen seneki şeyde, görüyor musun?
Hı hı.
Bir tane burada var.
Hı hı.
Bak bir tane burada var. Bak şurada gördün mü?
Evet.
Şurada var bir tane.
Evet.
Elimin altında.
Yani 1 yaşındaki fidan daha geçen sene dikilen bu sene uyandı hali.
Yani fındığı vermiş. Yani <laughs> bu da vermiş. Evet.
Allah bereket versin. Şimdi o zaman şu oluyor. Peki size bir soru. Geçen sene ki o 9 yaşındakileri de çektik, koyduk hali onları da.
Evet. Burada olduğu gibi aynı şekilde orada da Mart döl tutumu muazzam.
Hı hı. Muazzam, çok güzel.
Yani orada çok saçak olmadığı için, genç olduğu için orada daha net gözüküyor.
Nasıl gözüküyor?
Yani şöyle dal açıp baktığın zaman hepsi sıralanmış fındık ya, döşemiş.
Döşemiş diyorsunuz, evet. Peki tavsiye ettiğiniz dostlarınıza ne diyorsunuz? Niye tavsiye ediyorsunuz? Nasıl tavsiye ediyorsunuz?
Ya ben hani standart verimi her sene almak istiyorsanız diyorum, Rekor Gelişimin ürünleriyle ilgilenin, bakın kullanın kardeşim diyorum.
Aha. Evet.
Zaten benim kullandığımı duyan arkadaşlar veya görenler soruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yardımcı oluyoruz. Alıp kullanıyorlar yani. Kullananlar da memnun.
Evet. Gayet memnun.
Kullananlar da memnun kalıyor.
Peki Haydar Bey şöyle diyeyim. Malum tanınmış bir marka olmak ve ürün güzel olduğu zaman ister istemez bu markanın ismini kullanmaya çalışan bir sürü insan çıkıyor haliyle. Sanırsınız ki bu markanın bir çalışanı.
Hmm.
Sanıyorsunuz ki bizim bir personelimiz. Bu şirketin sanki sahibiymiş gibi bir böyle kuruluşlar çıkabiliyor. Ya da bununla aynı daha iyisi gibi bir sürü bir sürü firmalar bizim müşterilerimizi arıyorlar ve taciz ediyorlar.
Hmm.
Çünkü üretirsiniz, satarsınız. Onun dışında eğer birileri satamadığı halde çakma mallarını bugün çeşitli yalanlarla dolanlarla bizim iz düşümüz gibi davranmaya çalışaraktan ya da işte aynısıymış, benzeriymiş, işte yok efendim daha iyisiymiş de vesaire demiş gibi ya söylemlerle birileri bilin ki ha o zaman işte az önce gördüğünüz fındıkları görmüyorsanız bu kuruluşlardan malzeme alanlar, satın alanlar eğer verecekleri varsa para vermesinler bana göre. Çünkü niye kandırıldınız kardeşim yani? Kandırıldıysanız, şu fındıkları eğer görmüyorsanız eğer para verenler vermek doğru mu sizce?
Evet.
Borcun varsa vermeyeceksin.
Doğru değil.
Hatta gitsinler savcılarımıza suç duyurusunda bulunsunlar. Çünkü sizleri kandırarak mal satmışlardır. Yılınızı kaybediyorsunuz dolayısıyla. Bundan dolayı da dikkatli olun. Benim tavsiyelerim bunlardır. Çünkü ürün tanındıkça maalesef bu tür kuruluşlar daha da artıyor. Bu tür eylemler daha da artıyor arkadaşlar.
Doğru. Doğru.
<clears throat> Ben buradan fındık üreticilerimiz dahil bütün üreticilerimizi özellikle uyarıyorum yani. Durum böyle. Ve bir de özellikle atım aşamasında az önce söyledik, sürelerini koyduk ama atarken ağaçlarımızın dahil, ocaklarımızın dahil, ocağın içinden başlayıp bütün dallarına, gövdelerine, yapraklarına gelecek yani. Atım sadece yapraktan ibaret kalmayacak. Yani sadece şu yaprak bölgesini atıp bırakmayacağız yani, tamam mı?
Anladım.
Yani bunu biz aynı zamanda ocaklarımızdaki şu gövdelerden başlayacağız.
Evet.
Dibinden, en sıfırından yukarı doğru her tarafa atacağız yani.
Anladım. Evet.
Atım şekli bu şekilde olacak. O yüzden bu önemli.
Tabii sonuçları zaten görüyorsunuz. Yoksa biz şöylesine bir bahçeyi geçen sene pırıl pırıldı. Bak gene pırıl pırıl, gene mükemmel. Elinize sağlık. Öncelikle sizin gibi işine sahip çıkan, işini iyi yapan üretici şart yani. O bir kere kesinlikle. Buraya siz bugün kaç kere geldiniz? Yılbaşından beri. 4, 5, 6, 7, 10 kaç kere geldiniz?
Gün aşırı her gün gel.
Gün aşırı. Bugün tabii bu da fazla belki ama bugün yani inanın bana bu saate kadar belki de 2 kere uğrayan üreticilerimiz var. Yani bu doğru değil. Bugün bir iş yapıyorsanız hakkını vermeniz gerekiyor. Bakmanız gerekiyor. Bu da önemli. Çünkü anlık olarak bir şey olmuş olabilir. Müdahale etmeniz gereken bir şey olabilir haliyle. Bundan dolayı da <clears throat> birazcık da bakmak gerekiyor Haydar Beyciğim.
Evet.
O zaman şimdiden yine bol bereketli kazançlı olsun Haydar Beyciğim.
Çok teşekkür ederim.
Yine yüzünüz gülecek gözüküyor. Gayet güzel.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Kocaeli'nden herkese selamlar. Hoşçakalın. Teşekkür ederim.